Alperen'e döndü. Alperen geriye. Oyunun yönünü değiştirdi Bursaspor. Barış'tan pas sol tarafa. Barış Gök. İlhan Depe. İlhan'dan pas. Hakkı çevirdi içeri. Hamza top ağlarda gol. Üst üste geliyor goller. Hamza Gür. İkinci yarıda henüz 15 dakika bile geride kalmadı. Bursaspor'dan 3 gol geldi ikinci devrede şu ana kadar. Çok sayıda fırsattan yararlanamamıştı Hamza Gür. Sonunda attı golünü. Pozisyon yeniden ekranda. Hakkı'nın pasında Hamza gol vuruşunu böyle yaptı. Her pozisyonu Bursaspor'un Söğütspor için tehlikeye dönüşüyor. İkinci golü bulduktan sonra Bursaspor, Söğütspor'un oyundan düşüşüne tanıklık ediyoruz.